Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu yıl içerisinde sizlerin en çok beğendiği, sizlerden çok fazla beğeni alan YouTube'da ya da Instagram'da sizlerden en çok beğeni alan modelleri bir araya getirmeye çalıştım. Tabii bu videoya hepsini sığdıramadım. Onun için bu videonun inşallah devamını da çekerim. Buradaki modellerimiz genellikle ağır modeller olacak. Çünkü onlar çok fazla beğeni almış. Ben kendim seçmedim, yani sizlerin daha çok beğendiği modelleri burada paylaşmaya çalıştım. Çalışacağım. Bir de buradaki modellerden genellikle çok fazla sipariş alan modeller de var. Onlar da aklınızda bulunsun. Gene onların ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Fiyat bilgilerini de gene videoyu kaydederek bulundurabilirsiniz. Tek renk yazmalarla ilgili olanları da gene ayrı bir videoda toplamaya çalışayım ve kolay olanları da gene bir videoda toplamaya çalışacağım inşallah. Faydalı olur sizler için de. Burada söyleyeceklerim kesinlikle reklam değil hanımlar. Fiyatlar da burada göstereceklerim de sadece fikir amaçlı paylaşımlar olacak. Yoksa herkes kendi fiyatını tabii ki daha güzel, en güzel kendisi verir yani. Şimdi şöyle şuradan sıradan başlayalım. İlk elime gelen burada çok ağır modellerimiz olacak dedim ama şurada ilk önce şundan başlamak istedim. Çünkü bu kolay bir model ve yeni başlayan arkadaşlarım için böyle bir video çekmiştik. Bu köşe dönmelerini nasıl yaptığımızı falan gösterdiğimiz bir videomuz vardı. Bu modelin de anlatımı var içerisinde. Bu tabii oldukça kolay, yeni başlayanlar için de güzel bir model bence. Böyle modellerden başlamalarını tavsiye ederim. Polyesterlerle yaptım ben. Altın başak, çizmeli ya da leylak kullanıyorum hanımlar. Eğer bunlardan istediğim rengi bulamazsam da Kaplan markayı bulduğum yerde rengini bulursam onlardan alıyorum. Bu modeli yapıyor olursanız eğer zaten aralarında açma gevşetme falan yapamayız bunun. Bu modeli yapıyor olursanız eğer minimum gene 400 TL civarında yapabilirsiniz. Bunlar benim verdiğim fiyatlar, yazmalar ve ip karşı taraftan olan fiyatlar olacak hanımlar. Siz de ona göre fiyatınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Yani en kolay denilen oyalar artık 350 TL'den falan başlıyor. Aşağı yukarı bu da o fiyatlarda olur. Bunun bir kenarında daha size göstereceğim bir model daha vardı. Bunu da sizlerden çok fazla beğeni almıştı. Bunu da göstereyim. Bu tabii ki birazcık daha zahmetli.
Bakın araları falan gayet güzel. Böyle bir model. Bunu yapıyor olursanız gene 800 TL civarında, 850 TL civarında bunu yapabilirsiniz. Çok fazla sipariş alan modeller vardı. Ben onları gene söyleyeceğim aralarda sizlere inşallah. Burada mesela şöyle bir modelimiz var. Bu da çok beğenilmişti. Yazmalarını da göstereyim ki yazmaların içerisindeki uyumu bence çok çok önemli. Yani zaten ben bu yazmaları sizler için bulunduruyorum. Yani içerisindeki uyumunu falan görün diye bulunduruyorum. Yoksa ben kullanmıyorum tabii ki bu kadar yazma. Benim çok sevdiğim modellerden bir tanesidir. Böyle kalıp gibi duran modellerden bir tanesi. Eğer bu sıklıkta yapıyor olursanız, her ne kadar böyle belki bilmiyorum kolay gibi mi geliyor ama artırması falan olan bir model. Bunu eğer yapıyor olursanız gene 800 TL'den 850 TL'den aşağıya düşünmeyin derim. Tabii işçiliğinize göre bu fiyatları sizler yukarıya ya da aşağıya çekebilirsiniz hanımlar. Bunların hepsinin anlatımı benim kanalımda var. Takip eden arkadaşlarım bileceklerdir zaten. Yazmalarım genellikle ya cenktir ya da reyon ipektir hanımlar. Bunlar bu yıl içerisindeki yazmalar olduğu için biraz eski desen de olabilir. Yani deseni eski de olsa ben bunları çok çok beğeniyorum. Şöyle bir modelimiz vardı. Bu da yine çok sevilmişti. Öbek öbek duran çiçekleri var. Biraz tabii bu da gene pırpırları da oldukça fazla. Zamanınızı alır bu modelde. Onun için bunu da gene 850 TL diyebilirsiniz. Yani yazmasıyla ipleriyle birlikte bu aşağı yukarı 1000 lira olur. Yazmaları toptan internetten aldığınızda bir tık daha uyguna alabiliyorsunuz hanımlar. Ben öyle yapıyorum. Siz de mesela arkadaşlarınızla, komşularınızla falan birleşip o şekilde alacak olursanız bir tık daha uyguna gelebilir. Galiba tuhafiyelerde şu anda yazmalar 125 TL civarında. Buraya ipekler veya cenkler için söylüyorum. İnternette alacağınız zaman da aşağı yukarı 85 TL'ye falan bulabiliyorsunuz. Satış yapan iğne oyası sayfaları arkadaşlarım da var. Yani böyle yazma satışı yapan arkadaşlarımız da var. Onlara da yine bakabilirsiniz.
Bu çok sevilmişti bu model. Hem yapımı ağır değil, herkesin yapabileceği bir model bu bence. Hem de gerçekten görüntü olarak falan da gayet güzel duruyor. Benim de çok severek yaptığım modellerden bir tanesiydi. Ağır değil bu model hanımlar. 550 TL'ye bunu bu sıklıkla yapıyorsanız eğer rahatlıkla yapabilirsiniz. Bence. Benim vereceğim fiyat da gene o olurdu. Ama aralarını tabii sıklaştırabilirsiniz. Biraz daha sık yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Bu çok cıvıl cıvıl bir yazmaydı böyle. Şöyle bir yazmamız var. Gri'nin bir tonuydu bu. Kenarlarındaki modellerin hepsini ben çok seviyorum ama sizlerden en çok beğeni alanları böyle ayarladım. Bakın bu da gene sık iğneli ve böyle kalıp gibi duran modellerden bir tanesi olmuştu. Bu tabi el oyalayıcı ve biraz da sık yapıldığı için gene minimum 800-850 TL'den aşağıya kesinlikle yapılmaması gereken modellerden birisi bence. Yani yukarısı olur ama bunun aşağısı da olmaz yani. Eğer gerçekten işçilik düzgünse bu fiyatların altına zaten yapan arkadaşım kalmadı, öyle söyleyeyim. Ben de biliyorum yani. Bunların hepsinin diğer taraftan görüntülerini falan da gene videoları izlerseniz o zaman görebilirsiniz izlediğiniz zaman. Bu yazmamda, bu kanalımdaki belki en ağır modellerden birisi. Bu kadar ağır olan birkaç tane modelim var. Yani mesela bakın bu model gerçekten çok çok sevildi. Ama oldukça ağır bir model. Yani böyle yap yap bitmiyor. Çok aşamalı. Görüntüsü falan çok güzel. Yazmanın içerisindeki renkler bu şekildeydi. Uyumu da gayet güzel oldu. Açık renklerle yapacak olursanız biraz daha belki görüntü olarak daha çok göze çarpabilir.
Bu modeli yapıyor olursanız eğer, mesela eğer ki bu sıklıkta da yapılıyorsa bence 1200 TL'den aşağıya kesinlikle olmayacak bir model. 1250 TL falan o civarlarda olur. Çünkü yaprakları, şu kenarları, şu araları bile, mesela bunun bu araları bile kendine uygun bir ağırlıkta yani. Çok hafif de olmaz zaten araları. Şöyle yazma içerisindekine de bir tutayım. Bakın. Umarım denersiniz bu modelleri. Yani çeyizlerde de birkaç tane böyle, yani çok fazla değil ama birkaç tane böyle çok ağır model olursa da çok güzel oluyor. Bu da çok ağır bir modeldi mesela. Bu da sizlerden çok fazla beğeni almıştı. Şöyle yazması da bunun eşarp gibi bir yazma. Bakın modelimizde böyle bir model. Gene bu da aynı şekilde minimum 1250 TL üzeri olur ama aşağısı kesinlikle olmaz yani bunların. Hem emeği çok fazla hem de aşamaları var yani. Aşama aşama giden bir model bu da. Ama bittikten sonra kalıp gibi duruyor ve kesinlikle de bozulma falan yapmaz. Sabunlu bir tülbentle böyle üstüne koyup ütülerseniz eğer çok uzun yıllar kullanabilirsiniz. Yani kesinlikle hiçbir şekilde bozulma falan olmaz bunlarda. Şöyle. Bu çok zor bir model değil ama çok sevildiği için bunu da araya aldım. Yani benim alabileceğim daha bir sürü model vardı ama bunları siz sevdiniz diye bunu da araya aldım. Zemine antrasit yazmamın böyle içerisindeki desenler. Bu deseni ben hala daha görüyorum aslında satışta. Sayfalarda falan denk geliyor yani. Bakın. Yapımı kolay, herkesin yapabileceği bir model. Araları falan da gayet güzel. Bunu yapıyorsanız da gene 650 TL civarında yapabilirsiniz. Bu öyle aman aman zor bir model değil hanımlar. Şöyle her iki tarafını gene kullanabilirsiniz bu modellerin.
Benim mutlaka gözümden kaçan, sizlerin çok beğendiği modeller vardır aslında. Gene bir video daha paylaşacağım. Belki burada bulamadığınız modelleri orada da bulabilirsiniz. Hani şu modeli çok seviyordum, o gelmedi diye düşünüyorsanız eğer şimdi gösterirken bir sonraki videoda bulabilirsiniz belki. Bu da benim de çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Bu siparişle de çok yapılan modellerden birisi hanımlar. Ne zor ne de kolay, böyle ikisinin tam ortası. Burada bir sık iğne bir pırpır gidiyoruz. Bu bazı arkadaşlarım için genellikle zor oluyor, bu bir sık iğne bir pırpır gitmek. Ama belli bir süre sonra eliniz alıştığında çok zevkle yapacağınız modellerden birisi bu da. Bunu gene yapıyor olursanız 750 TL, 800 TL civarında yapabilirsiniz. Minimum. Çünkü oldukça sık yani. Her tarafı iğne oyası. Daha fazla sıklaştırmayın ama açmak isteyen olursa belki bir tık açabilir ama ben yapıyor olsaydım da kesinlikle hiçbir yerinde değişiklik falan yapmazdım. Yazmasıyla falan da çok güzel bir uyumu olmuştu. Yeşil yoktu bu yazmamızın içerisinde. Yeşil olmayan yazmaları uydurmak biraz daha zor da oluyor. Şimdi bu oldukça eski bir yazma. Çok eski. Şöyle deseni hanımlar. Sadece orta kısmında deseni var. Kenarlarına doğru yayılıyor. Buradaki modelimiz de bayağı ağır bir model. Yani benim gene kanalımda en ağır modellerden birisidir belki bu. Bu da gene minimum 1250 TL'den başlar fiyatı. Bu sıklıkta ilerliyorsa aşamaları çok fazla. Yapımı da gene biraz dikkat gerektiren bir model. Aslında yapımının anlatımını yaptığımda hani çok zor olmadığını göreceksiniz. Belki yeni başlayan arkadaşlarıma şöyle bakınca çok zor gibi gelebilir ama öğrendikten sonra zor değil. Sadece zaman alıyor, uğraştırıyor yani. Öyle çabuk hemen bitecek bir model değil kesinlikle. Benim çok sevdiğim bir model. Minimum 1250 TL. Bunun kenarında gene sizlere göstermek istediğim bir tane daha var. Onu da gene göstereyim.
Bakın şu da çok ağır bir model. Bu da sevilmişti. Aralarına bir şerit giriyoruz. Daha sonra kenarlarını yapıyoruz bunun da. Bu da yine 1000 TL civarında yapılabilir. 1000 TL, 1100 TL civarında yapılabilir bu modelde. Gayet de güzel duruyor. Hiç de bozulmayacak bir model hanımlar. Bunlar kesinlikle hani sizler de zaten beğeni yaparken herhalde onları dikkate alarak böyle beğeni yapıyorsunuz. Bunlar falan hiç kesinlikle bozulmayacak. Çok uzun süre kullanacağınız modeller. Evet, böyle bir, bu çok eskiden yapmıştık biz bu modeli. Yenilerde inşallah tekrar yaparız. Şöyle bir yazması var. Gene tablo gibi çok güzel bir yazmaydı bu da. Bunun belirgin olarak bakın şuralarında şöyle desenleri vardı. Bunları almak isteyenler olursa diye gösteriyorum. Ya da farklısını almayı düşünenler, farklı desenini almayı düşünenler olursa diye. Bakın bu da böyle bir model. Bu da yine çok sevilmişti. Bunun yapımı zor değil. Tabii ki bu da bu kısımlarında hani birazcık şey yapar. Elinizi oyalar ama gene bence herkesin yapabileceği bir böyle çiftli badem gibi bir model. Ama bunun aralarını da yine birazcık bırakmışız. Onun için buna 750 TL diyebilirim. 700 TL, 750 TL olabilir bu model. Ama daha fazla da şöyle sıklaştırırsanız birbirini de boğabilir. Bence böyle de güzel olmuş. Şimdi hemen son. Bu bana Instagram'dan atılan bir modeldi. Ve siparişle de çok yapılan bir model hanımlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten bu modelin siparişi çok fazla da oluyor. Bakın şöyle bir modeldi. Ben de çok severek yaptım bunu. Görüntüsü falan gerçekten çok güzel duruyor. Bu sıklıkta yapıyor olursanız gene bunu da 800 TL civarında yapabilirsiniz. 800-850 TL civarında. Söylediğim fiyatlar dediğim gibi minimum. Bunun yukarısı olur ama aşağısı olmaz yani.
Açık vizon bir yazmaydı bu da. Şöyle açık vizon. Gene bu yazmamın kenarında bir tane çok fazla siparişli yapılan bir model var. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bakın. Ben bunları tabii sizlere göstermek için bulunduruyorum. Daha sonrasında kenarından kesiyorum hanımlar. Şimdi bu da gene aşamalı. Bu aşağı yukarı az öncekinden belki bir tık daha uğraştırır sizi. Onun için de bu aşağı yukarı minimum 900 TL olabilir. Yani benim verebileceğim fiyatlar aşağı yukarı minimum fiyatlar bu şekilde olur yani. Daha aşağısını ben düşünmezdim. Çok hızlı yapan birisi değilim zaten. Oldukça zamanımı alır benim bunları yapmak. Ne kadar zamanınızı aldığına da bağlı. Bazı arkadaşlarım çok hızlı yapabiliyorlar. Evet bakın. Çok çok güzel. Benim çok beğendiğim modellerden bir tanesidir. Siparişle çok fazla yapılan modellerden birisidir bu. Bunların ekran görüntülerini videolarından alabilirsiniz hanımlar. Buradan da alabilirsiniz. Şimdilik göstereceğim modeller bu kadar. Dediğim gibi diğerlerini de hazırlarsam en kısa sürede sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla modelleri paylaşabilirsiniz. Ben burada bildiğim her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum hanımlar. Umarım faydalı oluyordur. Sizlerin de düşünceleri, fikirleri varsa yorumlarda yazarsanız da sevinirim ve gördüğüm zaman hepsine tek tek dönmeye çalışıyorum. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.